Deprem bölgesinde yaptığımız her şeyi onlar başkaları yapıyor sandı. Sandıktan onu anladık. <laughs> Neyse.
Oyuncu Eda Ece'ye tepki yağıyor. Katıldığı bir ödül töreninde sahneye çıkan Ece burada propaganda yaptı. Açıklamalarında depremzedeleri siyasete alet ederek hedef alan Ece, seçim hezimetini sindiremediğini gözler önüne serdi. Bunun üzerine AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Paylaşımında Eda Ece'nin ismini vermeden tepki gösteren Dağ sert ifadeler kullandı. Dağ şunları kaydetti. Bir şekilde ünlenmiş ve şahsi kalitesini sosyal medya hesaplarındaki takipçi sayısıyla eşdeğer gören kişilerin yaptığı bazı açıklamalar, maalesef bilinçaltlarında topluma nasıl baktıklarını ortaya çıkarmaya devam ediyor. Deprem bölgesine biz yardım ettik ama sandıktan çıkan sonuca göre anlıyoruz ki onlar başkaları yardım etti sanmışlar. Minvalinde yapılan seviyesiz ve nefret arka planlı açıklama zehirli bir aklın tezahürüdür. Şehirler yıkılmış, yürekler parçalanmış ve göz pınarları kurumuşken verilen mücadeleyi görmezden gelmek, milletin derdini ve talebini bilmeden benim gibi oy versin beklentisiyle yardım etmek, zihninde milleti satılık görmektir. Satılık olan eline ödül tutuşturulunca ne yapacağını şaşırıp millete saldıranların oyunculuğudur. Sonucu kabullenin, zehir menba zihninizi ve aynı zehri saçan dilinizi milletimizden uzak tutun. Devletimiz her bir kurumuyla yaraları sarmaya, ihya ve inşa sürecini yürütmeye devam ediyor. Siz gölge etmeyin, başka ihsan istemez.